Beyler, artık bu bankayı soyuyoruz. Tamam, gece yarısı soyalım. Ama şimdi daha çok malzeme tesisat etmemiz lazım. Hayır, aslında daha çok malzemeye gerek yok. Burada bir sürü ekipman var. Aynen. Tamam. Her birimizde bir tane el bombası olacak. Aynı zamanda yirmi tane mermimiz, bir tane telsiz, bir tane de kurşun geçirmez gerek. Tamam. Allah'tan soyduğumuz silahçıda bu kadar ekipman fazlasıyla varmış. Doğru. Şimdi işimize çok güzel yarayacaklar. Arkadaşlar, gece yarısı soyuyoruz. Haydi hazırlanalım. Evet, saat gece on iki. Arabayı çalıştırın. Gidiyoruz. Evet, geldik. Bankadan uzağa park edelim. Şşt, susun. Bakın orada bir adam var. Ali, onu vur. Tamamdır. Öldü. Cebine hiçbir şey koymamışlar mı lan bu adamın? Hayır, büyük bir ihtimal işte yeni. Aynen. O yüzden anahtarları koymamışlar. Patlatacağız mecbur. Aynen. İlk önce kapıyı patlatalım. Çabuk çabuk içeri girin, içeri. Durun. İlk önce bankanın elektriğini keselim. Burada bir sürü lazer var. Tamam. Evet, elektriği kestik. Çabuk olun, yürüyün. İşte kasa burada. Burayı patlatacağız. Hüseyin, patlat. Evet, patladı. Çabuk olun. Hemen paraları almamız lazım. Doldurun hepsini çantaya. Sessizce gidiyoruz. Atlayın arabaya. Hemen evimize gitmemiz lazım. İşte evimize geldik. Bu paraları depoya atacağız. Peki yarın Yapacağız bu kadar parayla? Yarın ilk önce kendimize korumalar tutacağız. Bu sayede daha güvende oluruz. Evimizi değiştirecek miyiz? Hayır. Evimizi değiştirmeyelim. Şimdilik en güvenli yer burası. Şehirde ev tutarsak daha fazla dikkat çekeriz ve polislerimizi bulması daha kolay olur. Bu ev hem dağ başında hem de gizli. Buralara yıllardır kimselerin uğramadığına eminim. Aynen. Çabuk olun. İlk önce yemekleri yiyelim. O zaman yarın koruma buluyoruz. Tamam beyler. Yarın için plan belli.